Nitekim İbni Abbas radıyallahu anhüme'den şöyle rivayet edilmiştir. Bayram günleri, cuma günleri, aşure günleri ve berat geceleri ölülerin ruhları kabirlerinden çıkarak evlerinin kapılarına gelirler ve bizi hatırlayan biri var mı acaba? Bize rahmet okuyan kim var acaba? Bizim garipliğimizi aklına getiren de bulunur mu acaba? Ey bizim evlerimize yerleşip içindekilerle geçinenler ve geniş odalarımızda ikamet edenler! Biz ise en dar mezarlardayız. Bizim amel defterlerimiz düşürülmüş. Sizinkiler ise açıktır. Artık bizim yalnızlığımızı ve ihtiyacımızı düşünmeniz gerekmez mi? Derler. Gerçekten ölülerimiz denize düşmüş, İmdat diye bağıran biri gibi bizden hediye beklemektedirler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ölü biri denize düşüp imdat diye bağıran boğulmaklık kişi gibidir. Babadan, anadan, kardeşten yahut bir dosttan gelecek bir dua beklerler. Kendisine bir dua ulaşınca ona dünya ve içindekilerden daha sevgili olur. Şüphesiz Allahu Teala dirilerin dualarından ölülere dağlar gibi rahmetler ulaştırır.